Zor gelirse yaşarken nafakayı kazanmak, gurbete düşer garip ya gardan ya limandan. Yasaklanır zamanla artık sılayı anmak, umut ile gözyaşı dökülür dört bir yandan. Hüzün tutunur kalır hayatın çeperine, haydi deyince gurbet garip yola savrulur. Kör kuyu olur hayat, çeker onu derine, yanardağ ateşiyle bağrı yanar kavrulur. Hasret tüner öterek ter kokulu alında, ekmek savaşlarının bu yorgun neferinin. Nice anılar vardır her gurbet masalında, yükü omuz başında çileli seferinin.
Geceler yarim oldu, anam anam garibem.
Kulağına yerleşir uzaktan akan bozlak, hayalden köprü kurar türkünün namesinde. Bir çığlık olur özlem, yutkunur ağlayarak. Dağlar bile toz olur o anki of sesinden. Gurbetin yolcuları dönerler mi bilinmez. Geçmiş zaman içinde kocaman bir ah kalır. Yoksul yuva, eş, evlat hayallerden silinmez. Güneş doğsa da her gün kapkara sabah kalır. Şiir Afet Kırat.